Görüşlerimiz ve değerlerimiz çok farklı. Biz çok farklı düşünüyoruz Akşat. Aynı amacı paylaşıyoruz diye bu beraber olacağımız anlamına gelmez.
Seninle kavga etmek istemiyorum Guddan.
Ama biz kavga etmiyoruz ki Akşat. Gerçekler için tartışıyoruz sadece. Gerçeği bulmaya çalışırken birbirimize zarar verebiliriz belki, bilmiyorum.
Bu şart değil Guddan. Eğer gerçeğin yanında olmayı seçersen birbirimize karşı olmamız gerekmez. Buna gerek yok.
Ama ben yanlış insanı desteklemiyorum ki Akşat. Gerçeklerin yanında duruyorum. Tek fark şu ki sen gerçeklere inanmayı reddediyorsun. Alişa'nın babası olarak onun yalan söylediğine inanmak istemiyorsun sadece. Onun hatalı olduğunun farkında değilsin. O Vikrant'a iftira atıyor Akşat. Senin en iyi arkadaşının düzgün hayat yaşayan bir adamın hayatını mahvediyor.
Alişa için nasıl böyle bir şey söylersin Guddan? Alişa bizim kızımız. O bizim ailemizden biri. Alişa neden yalan söylesin? Dahası herhangi bir kız neden bu konuda yalan söyler? Sen de bir kadınsın.
İşte bunun için Akşat. Bir kadın olarak bir kadının sözlerinin ne kadar vurucu olduğunu anlayabiliyorum. Bu durumdaki bir adama belki kimse inanmaz. Bunun farkındayım zaten. Ama bu bir gerçek Akşat. Alişa Vikrant'a iftira atmaya çalışıyor. Ve bunu sadece benden intikam almak için yapıyor, o kadar.
Ne?
Evet Akşat. Alişa Antara'nın ölümüyle ilgili gerçeği öğrenmiş. Bunu ona kim söyledi ya da nasıl öğrendi bilmiyorum ama o gerçekten çok öfkeli. Benim suçlu olduğumu düşünüyor şu anda.
Guddan, Alişa'nın senden intikam almak için bu kadar alçalacağını gerçekten düşünüyor musun? Neden?
Çünkü bunu önce bana itiraf etti Akşat.
Guddan, o zaten gerçeği biliyordu. Alişa çok önceden beri Antara'nın ölümü hakkındaki gerçeği biliyordu. Evet Guddan. Alişa bunu bana parti yapılan o akşam söyledi. Sorun ne Alişa? Neden üzgün görünüyorsun?
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Elbette, hadi söyle.
Annemin ölümüyle ilgili tüm gerçeği biliyorum. Onun nasıl öldüğünü biliyorum.
Alişa, bak neler yaşamış olduğunu biliyorum, anlayabiliyorum. Ama inan bana tüm bunların hepsi...
Ben biliyorum. Biliyorum. Hiçbir savunma yapmaya mecbur değilsin. Bu gerçeği daha önce bilseydim daha farklı davranabilirdim. Belki de ikinizi de annemin ölümünden sorumlu tutardım.
Ama biliyorum tüm bunlar birer hataydı. Guddan anne asla annemi öldürmek istemezdi. Ben ona güveniyorum. Bu gerçeğin aramızı bozmasını istemiyorum ben. Ben burada, bu evde kalmak istiyorum. Sizinle beraber.
Bizimle kalacak mısın Alişa? Benimle. Alişa, şu anda ne kadar rahatladığımı tahmin edemezsin güzel kızım. Çok teşekkür ederim. Sağ ol hayatım, seni seviyorum. Tanrı seni korusun. Hala Alişa'nın yalan söylediğini düşünüyor musun? Yani bu yalanı Vikrant'a iftira atmak için uydurdu, öyle mi? Guddan, lütfen anlamaya çalış. Alişa çok değişti. Gerçeği anlamaya çalış. Alişa bizim kızımız, o ailemizin bir parçası. Neden yalan söylesin? Vikrant seni yanlış yönlendiriyor. O rol yapıyor. Ben onu yıllardır tanıyorum Guddan. Lütfen anla.
Alişa bana öyle güzel bir oyun oynadı ki. Akşat'a her şeyi anlattı ve onu inandırdı. Ben gerçeği söylediğim halde bana inanmak istemiyor. Ne yapacağım?
Guddan, Vikrant burada kalamaz. O hapiste olmayı hak ediyor. Onu bu evden atmamız gerekiyor. Alişa'nın olduğu yerde kalamaz.
Hayır Akşat. Ben bunu yapamam. Çünkü ben her şeyi biliyorum. Gerçeğin farkındayım. Belki bugün bana inanmıyor olabilirsin, evet. Ama er ya da geç herkesin gözü önünde gerçeği kanıtlayacağım.
Tamam Guddan. Dilediğini yapabilirsin. İstersen Vikrant'ı destekleyebilirsin. Ama şunu unutma. Ben onun söylediğine inanmıyorum. Alişa benim kızım. Yani dünyadaki herkesten daha fazla ona inanıyorum.
Peki Akşat. İkimiz de kendi gerçeklerimiz için savaşacağız.
Aramızda kim haklıysa o kazansın. Hadi bakalım.
Alişa, söylemeliyim ki çok övgüye değer bir iş çıkardın. Yani bugün tam olarak Antara'nın kızı olduğunu kanıtlamış oldun. İnan bana, Antara nerede olursa olsun seninle gurur duyuyor olmalı. Senin gibi o da numara. Yani babanı kandırdı aslında. Amacına ulaşmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Kendine zarar bile verebilirdi. Aynı senin gibi. Vay canına, sen ona çekmişsin. Sen de çok iyisin. Gerçekten.
Gerçekten. Sen de Antara gibi akıllı ve zekisin. Alişa, aynı sen de Antara gibi sözlerini tuttun. Yani Eiji ile Guddan'ı birbirine düşüreceksin. Ayrıca Vikrant'a da bu eve gelir gelmez iftira attın.
Doğrusu onun için çok üzülüyorum ben. Alişa çok övgüye değer bir iş çıkardı. Ama Vikrant'ı gördünüz mü? Çok üzgün görünüyordu gerçekten. Bizim yaptığımızı anlamadan önce bu evi terk etmek zorunda kaldı.
Sarasvati gitmek zorundaydı. O yanlış bir şey yapmadı ve söylemedi ama acı çekmek zorunda kalacak. Elbette cezasını çekecek.
Evet, haklısın. Birisinin günah keçisi olması gerekiyordu. Ama dürüst olayım ki onun için çok üzülüyorum.
Demek üzülüyorsun.
Aa, hey Alişa!
Alişa,
Ne
Sana da mı acı
Alişa bak.
yapıyorsun?
çektireyim istiyorsun?
Alişa.
O zaman birlikte ağlayalım.
Alişa. Ben çok üzgünüm.
Alişa, ne?
Lütfen bırak da sakince gideyim, tamam mı? Sen ne yapmak istiyorsan yap, artık üzülmüyorum, tamam.
Evet.
Alişa bak, unutma ki Guddan senin düşmanın, biz değiliz. Bunu sakın unutma. O anneni diri diri yaktı, herkesin gözü önünde. Onu acımasızca öldürdü. Unutma ki tüm ülke annenin çığlıklarını duydu. Onun çığlıklarını, yardım çığlıklarını, acısını ve çektiklerini. Bunun sorumlusu Guddan'dır. Bunu asla unutma. Anladın mı?
Ben unutmam ve Guddan'ın da unutmasına asla izin vermem. Onun hayatını cehenneme çevireceğim, göreceksin. Bekle ve gör. Ölmek için yalvaracak bana. Annemin yapamadığını yapacağım. Guddan'ı babamdan ayıracağım ve onu bu evden atacağım. Annemin dileğini yerine getireceğim. Çok yakında.
Alişa benim kızım. Kimsenin değil, onun yanında durmayı seçeceğim. İçimizden kim haklıysa o kazanacak. Hadi bakalım.
Dikkatli ol Guddan. Elini yakabilirsin. Bak, bir gün kül olacaksın. Ben de buna şahitlik etme şansımı kaybetmek istemiyorum. O zamana kadar lütfen dikkatli ol. Hı?
Çok kurnaz bir hareket yaptın doğrusu. Akşat'a Antara'nın ölümü konusunu bildiğini anlattın.
Ben herhangi bir hareket yapmadım Guddan. Ona gerçeği anlattım. Az önce yaptığın iltifata gelince çok hoşuma gitti.
Alişa, biliyorsun sen çok zeki bir kızsın. Çok akıllı ve mantıklısın. Ama bundan gereksiz bir fayda sağladın. Ateşe baksana. Aynı bunun gibi. Eğer ateşi çok açarsak ve kontrol etmezsek patlıcan kızarmak yerine yanacak canım. Ama ateşi düşük derecede tutarsak o zaman patlıcan kızaracak. Ve böylece çok lezzetli bir yemek yapmış olacağız, öyle değil mi?
Kafanı böyle kurnaz planlar yumurtlamak için kullanma artık. Onu iyi kullanmanı istiyorum. Bunu sana düşmanca bir tavırla söylemiyorum üstelik. Senin annen olarak söylüyorum.
Sen benim annem değilsin. Sen bir katilsin. Annemi yakıp kül etmeden önce neden bir an bile düşünmedin? Birine ders vermek kolaydır Guddan. Ama önce sen bunu dene ve hayatını uygula. İki yüzlü olmayı bırak artık. Şimdi gerçek yüzünün ortaya çıkma zamanı. Sen benim annemi öldürdün.
Sen beni dinlemeyeceksin Alişa.
Benim kinim seni mahvedecek. Sana söz, bunu sana ödeteceğim. Bekle ve gör. Bak gör bakalım annemin intikamını senden nasıl alacağım.
Alişa sana... Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.